Kızlar günaydın. Hadi uyan. Sabah oldu. Oo, kamerayla geldim. Hadi Buse, Işıl. Işıl Buse. Kamera açık hadi lütfen. Hadi. Şşş. Hey.
Ay amca ne oldu?
Işıl. Nasıl ne oldu hatırlamıyor musun? Ne yapacaktık bu, bu sabahtan itibaren? Işıl.
Işıl, kalk.
Işıl'ım, Işıl'ım, Işıl'ım kalk hadi hadi lütfen lütfen. Evet.
Sabah sabah çek.
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz bugün? Sabah rutini mi yapıyoruz acaba? Hep birlikte. Evet, sabah rutinimizle arkadaşlar sizlerle birlikteyiz.
Doğru. Ay. O zaman herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Evet, günaydın herkese. Siz de deyin tabii ki.
Sabah sabah o kadar enerjim yok.
Yani belli belli zaten. O zaman sırayla ne yapıyoruz şimdi? Öncelikle uyanmak, ayılmak için ne yapıyoruz?
Bir elimizi yüzümüzü yıkamaya gidelim bir bakalım.
Evet, yüzümüzü elimizi yıkayalım ve daha sonra online derslerinde var.
Evet. Hadi bakalım Işıl.
Kahvaltımızı ettikten sonra derslerde yetiş bak, saat sekiz şu an.
Tamam.
dokuzda başlıyor dersler. Hadi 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 çabuk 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 el yüz yıkamaya çabuk çabuk çabuk. Devam ediyoruz arkadaşlar, hadi bakalım.
Arkadaşlar öncelikle saçlarımı topladım. Her sabah benim bir klasiğim, saçlarımı toplarım yüzümü yıkamadan önce. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi mahvolur yani bütün saçlarım zaten.
Ben örüyorum.
Gerçekten nasıl halim var Işıl, sabah sabah saçlarını örüyor. <laughs> Ben uydurup toplayıverdim hemen.
Ben de otomatikman örüyorum.
Ben yüzümü yıkamaya geçiyorum.
Away, and I feel like I am someone else. Away, and I
Ay lenslerim olduğu için her gün şu yüzümü yıkarken bir görmeyi kaybediyorum <laughs> görmediğimi.
Ben yüzümü yıkarken kaşlarım dağınık kaş olduğu için kaşlarım düşüyor. <laughs> Çok kötü.
Evet, şimdi sırayla geliyoruz. Ve
Gözüm yandı. Kaşlarım mükemmel.
tamam, ben çıkıyorum.
Gözüm kaçtı.
my head, I'm losing the map.
Evet, kahvaltıya. Üst değiştirmeye önce değil mi?
Şimdi Musa ablamla kıyafetlerimizi değiştireceğiz.
Ve oradan da kahvaltıya geçeceğiz. Hadi Işıl kahvaltıya geçelim.
Tamam, çok acıkmıştım. Çok acıktım, bence artık yiyelim, zaten dersim de başlamak üzere.
Evet, gerçekten amca çok güzel hazırlamışsın ve çok acım. <laughs> Acım.
Ne oldu?
Altıma işeyeceğim şimdi, kapat şunu.
Hayır canım, neden kapatayım? Devam etsene. <laughs> Tamam acım.
Acıktım da acım.
Tamam olsun.
Acım.
Yani evet, doğal olsun lütfen. Hiç gerek yok tekrar baştan başlatmaya.
Bak beynime kan gitmiyor artık, anladın mı yani? O, o derece.
<laughs> Evet, bir de bir an önce yiyelim kızlar, çünkü Işıl'ın biliyorsunuz tatil olmasına rağmen dört ders öğleye kadar online dersi devam ediyor.
Gerçekten.
Kahvaltıdan sonra dişlerimizi falan fırçaladıktan sonra online derse de geçeceğiz. Evet, nasıl hazırlamışım bu arada kahvaltıyı?
Gerçekten çok güzel.
Çok güzel olmuş.
Hmm, peki neler yiyorsunuz? O ortadaki ne? Şimdi soran olur, yorum yapamazlar falan, bari bilsinler arkadaşlar.
Şimdi yanındakiler açık ve net zaten. Kahvaltı malzemesi, zeytin, peynir, işte tahin,
Pekmez falan filan.
Ortadaki ne? Menemen mi o?
pekmez, salatalık. Bu da nasıl denir ki ya? Buna ne denir şimdi?
Evet, et kavur et kavurmadan dönen e, şey, menemen tarzı yumurtalı bir şey işte.
Menemen aslında ben et kavurmanın üstüne. Yani etli bir şey gibi diyeyim.
Evet, helvalarımız var.
Evet.
Sade ve kakaolu. Ondan sonra neyimiz var başka? Pekmez ve ney?
En sağ çok güzel olmuş.
Eline sağlık, çok güzel olmuşlar.
Ha, teşekkür ederim. Pekmez ve tahin karışımımız var.
Ya ben çok açım.
Peki hadi devam edelim öyleyse yemeğe ve her...
Bu arada Buse ablam diyette, o yüzden benden az yiyor.
Ekmek yemiyor musun sen Buse?
Evet arkadaşlar, ben yaklaşık iki haftadır falan yediklerime çok dikkat ediyorum.
Çünkü doksan kiloya çıkmıştı.
O da <laughs> yüz üç basamaklara geçtim.
<laughs>
Ya o da neden? Çünkü gerçekten şu tatilden işte karantinadan falan filan gece gündüz ye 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 baktım ki açtım gittim. <laughs>
Özellikle bende kaldığın zamanlarda bayağı bir şişmiştin değil mi?
Ya gecesi gündüzü film izle, otur kalk yiyip duruyorum. O yüzden şu an ekmeği falan kestim. Tamamen sağlıklı besleniyorum.
Evet, bu arada arkadaşlar özellikle Işıl her yemekten önce ve sonra ayrı ayrı tartılıyor. Sanki çok kilosu varmış gibi çok dikkat ediyor kilosuna. Yani gören de şişma, şişman falan zannedecek.
Yani kırk dört olmuşum ha.
<laughs> kırk dört ne kadar çok, ne kadar. Boyun kaçtı Işıl'cığım? Bilmeyenlere söyleyelim.
bir elli üç, elli dört falan.
üç elli dört falan değil mi? Ben, ya bir elli üç bir elli dörde göre sence normal değil mi Buse?
Bence kilosu çok normal. Hatta bana göre zayıf bile.
Ortalaması kırk yediymiş.
Evet, kırk yedi kırk sekiz falan olması gerekiyormuş. Ben internetten baktım yaşına göre.
Ama hayatta olmam.
Amca sen normal misin şu an?
Olursam şu kadar falan olurum büyük.
Evet, ben çok normalim. Ya şimdi kameranın karşısına çıkartma beni. Ben tabii ki normalim. Ben yani daha önceden ha, yani bir altı yedi ay önce fazlalığım vardı göbeğimde ama onları Allah'tan verdim.
Sence çok mu normal?
Biraz daha vermemde fayda var ama. üç dört kilo daha verirsem süper olacak. Evet, hadi yiyin bir an önce bakalım yemeğinizi. Ondan sonra sabah rutinin diğer faaliyetlerine devam edelim arkadaşlar.
I remember the days, always at the same place, the same people every day. I will never forget
Ekmeğin ortasından yememediğime şükredin.
Ne dedin Işıl? Niye ekmeğin ortasından mı yiyorsun sen normalde?
<laughs> Normalde Işıl ekmeğin kenarlarını asla yemiyor. Hep ortasına uyuyor. Gerçekten sizden de öyle var mı yapan?
Yorumlar açıksa bahsedin arkadaşlar.
you. You keep drawing me in, and I know it's a sin, but even so, yeah, I need you, you, you. You taste like candy. Eat you
Bugün online derslerden sonra bir dört arası o serbest zamanda dışarıda çıkalım mı biraz?
Aa evet, çıkalım.
Olur.
Videomuzda biraz dışarıda da, da devam edelim, olur mu?
Olur.
Çok güzel olur.
Tamam, derslerden sonra.
Eat you on a Sunday. I can feel the beat of my heart increase. 'Cause you taste like candy.
Işıl tahinli pekmezini Buse ablan gibi ye.
Hayatta kaşıkla yemem.
Normalde asla tatlı yemem. Sadece bunu bir iki kaşık yiyorum. Yoksa
Niye tahin pekmez?
Sağlıklı ya.
Çünkü çok faydalı bir şey gerçekten de.
ya faydalı bir şey. Tatlı olmasına rağmen fena değil.
Ekmekte bir iki lokma belki alırım.
Bitir babacığım.
O bitirirsem ben bununla boğulurum.
Bitirirse buradan koşar gerçekten. <laughs>
Bir damlacık bir şey o.
<laughs> Bir damla. Sana göre bir damla.
The next day you're gone, packed your car and moved on.
But looking back, I still want.
Arkadaşlar tahin pekmez ve ben helvaları Bursa'da Kayhan Caddesi'nde helvacı Mehmet amca var. bin dokuz yüz kırklı yıllarda açmış o helvacı dükkanını. Hakikaten hiçbir katkı maddesi kullanmadan böyle çok doğal helvalar ve tahin pekmezler ürettiği için onu ben çok seviyorum. Her zaman oradan alıyorum. Yani Bursa'da olanlara duyurulur. Ta Osmanlı'dan kalma bir yermiş hatta. Daha sonradan ona geçmiş. Çok eski bir yer.
Çok güzel gerçekten.
I remember the days, always at the same place. The
Evet, ben gerçekten daha fazla yiyemeyeceğim. Bunu bitirmeye gitsek yani olmayacak.
Ben doydum.
Hadi hadi bitir bitir. Bir kere her şeyden yemen gerekiyor. Yani zeytin.
Ayrıca Işıl'ın dersi başlayacak.
Tamam ama olsun zeytin zeytin. Zeytinler Işıl hadi.
Yedik, yedik. İkişer üçer tane yedik.
Yedim.
Bakayım hiç zeytin çekirdeği göremiyorum ben Işıl'da. Ha görüyorum, yeşillerden görüyorum. Salatasını hiç yememiş.
Yedik.
Yedim.
Salatalığı.
Çok fazla yedi, yedik.
Nasıl hiç yememişim? Bu kadar falan vardı salata.
Kaşar peynirini yememiş. Onu bitir. Beyaz peyniri hiç tatmamış.
Hayır ya, iki tane koymuştum.
Hayır, beyaz peynir iki kalıptı.
Bir tanesini yedi.
Ha iki tane miydi? Onu Buse koydu. <laughs> Miktarını ben ayarlamadım. <laughs> Evet o zaman şimdi ne yapıyoruz?
Evet.
Madem kahvaltı, karnınız doydu mu?
Vallahi çok doyduk. Eline sağlık
Şiştim
E peki.
amca.
ben.
Afiyet olsun o zaman. Şimdi ne yapıyoruz o zaman?
He, sağlık demiştim.
Yeni aldığımız, öncelikle yeni aldığımız elektrikli diş fırçaları var.
Online dersimiz var ama online dersten önce...
Onlarla dişlerimizi fırçalayacağız tabii ki.
Evet, elektrikli ve elektronik diş fırçalarımızla dişlerimizi güzelce parlatalım. Tamam mı Işıl ve Buse?
Tabii ki her yemekten sonra unutmuyoruz.
Arkadaşlar şimdi biz yemek yedik ve dişlerimizi fırçalamaya geldik.
Evet arkadaşlar, burada aynı zamanda yeni aldığımız ürünleri size göstereceğiz. Bunlar oclean diş fırçaları. İsterseniz önünüzde açayım. Çok güzel bir kutusu var gerçekten. Şöyle.
Sağlam bir kutu.
Ters mi açtım ben bunu? <laughs> Şimdi şöyle içerisinden bir tane elektrikli diş fırçası çıkıyor. Bunu kenara bırakıyorum. Aynı zamanda yere sabitleyebileceğimiz aparatı ve şarj aleti.
Ee, şarj cihazı.
Bunun çok güzel bir avantajı var şarj aleti demişken.
Koyuyorsun böyle.
Bunu iki buçuk saat şarj ettiğimizde sadece iki buçuk saatlik şarj kırk gün yetiyor.
kırk gün dayanıyor.
Düşünsenize yılda sadece dokuz kere şarj etmiş olacağız yani. Şimdi birazcık diş fırçasını gösterelim size. Ortadan açıyoruz. Işıl sen de aç.
Hmm, açtım.
Şimdi ortadan açıyoruz. Bunun tuş kilidi var.
Böyle böyle dokunmatik bir şekilde böyle telefon gibi gidiyor.
Bunu açtım. Oo, çalıştı bile. Bir saniye.
Dokunmatik bir şekilde şöyle sayfaları var. Gözüküyor mu
Evet, yani
Neden
şu anda?
e- ekranı parmağınızla dokunarak böyle sağa sola yukarı aşağı gezdirerek kontrol ediliyor değil mi?
çalıştı bu? Heh, evet.
Burada saati gösteren bir yer var.
Siz daha önceden böyle bir diş fırçası görmüş müydünüz peki?
Hayır, görmedim. Birçok markanın biliyorum bu tarz fırçaları var ama bu bambaşka bir şey.
Ben de görmedim. Ve gayet kaliteli ve güzel bir fırça.
Evet, çok farklı.
Ve şimdi
Ben de ilk defa gördüm gerçekten.
Ve telefondan bağlanabiliyorsunuz.
Evet.
bunun Oclean'in telefonda bir uygulaması var.
İsmi de oclean.
Buradan
oclean ismi de.
Bir sürü programlar var. Diş tellerine özel e, diş temiz, diş parlatma falan.
evet. Öncelikle benim bölümümden yaşınızı, diş etlerinizin durumunu, dişlerinizin durumunu hepsini giriyorsunuz.
Diş etlerini fırçalama.
Ben buradan girdim. Burada da programlar var. Az önce Işıl'ın söylediği gibi. Birçok program, mesela orta güçteki temizlik, güç temizleme.
Diş etlerini fırçalama bile var.
Öncelikle temizleme programları var. Sonrasında bir de ayrıyeten beyazlatma programları var.
Şimdi biz Işıl'la buradan iki tane program seçtik. Ben standart temizlik spa'yı seçtim.
Ben de nazik temizlik spayı seçtim.
Işıl da... Evet, şimdi bunları deneyeceğiz. Öncelikle tabii bu telefonu bir kenara koyayım. Diş macunumuzu sıkalım. Getir bakalım Işıl.
Bu arada bu programları diş fırçasının üzerindeki ekrandan dokunmatik olarak ayarlayabiliyorsunuz veya telefonun uygulamasından ayarlıyorsunuz. O zaman da telefon uygulamasından yapınca da diş fırçasına etkilemiş oluyor değil mi?
Evet.
Onu da programlamış oluyorsunuz.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere diş macununu böyle kalıp gibi şak sürmüyoruz. Sadece bir mercimek tanesi kadar koyuyoruz.
Buradan şimdi kullana basıp ondan sonra buradan düğmesine basınca üç dakikalık süre olmuş oluyor.
Şimdi ben telefon ilk önce bunu bir açtım. Şimdi telefondan başlatacağım.
Bu arada
Şimdi kullana basacağız.
titreşimleri farklı oluyor bunların şeylerine göre.
Tabii ki programlara göre diş fırçasının titreşimleri çok farklı.
Ha bu arada şunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Fırçaları çok ince, sık ve çok acayip titreşimleri var.
Evet.
Ama ona rağmen o kadar da sessiz yapmışlar. O da çok güzel.
Evet, çok sessiz ve çok rahat. Aynı zamanda çok hafifler. Yani çantaya atıp çıkmalık çok rahat.
Evet.
Şunu da belirtelim. Videonun altında o satın aldığımız linki de verelim.
Linkleri paylaşırız, evet. Valla ben bu rengini çok beğendim. Işıl da pembesini çok beğendi. Bence ikisi de çok güzel duruyor.
Ve fiyat
Buradan, buradan şimdi kullana basıp program başarıyla senkronize edildi.
Özellikleri de bambaşka. Ben de basıyorum.
Ve fiyatı da bence bu özelliklerine göre çok uygun diyorum ben.
Şimdi kullana basıyorum. Bastım. Açıyorum programı.
Şimdi telefonu kenara koyuyorum.
Başlattı.
Benim de.
Başlayalım.
Holding on to what I know, to everything I've
Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim şimdi. Diş fırçalama işi bittikten sonra siz fırçalarken ben anlatayım arkadaşlara. Eğer yanlış fırçalarsanız onu bile ekrandan gösteriyor size. Mesela şurasını fırçalamadın veya iyi fırçalamadın, şurasını eksik fırçaladın diyor. Onu görüntülü olarak size gösteriyor. Yani ben o yüzden diyorum anlatamam yani şimdiye kadar böyle bir şey gerçekten hiç görmedim. Siz de muhtemelen ilk defa görüyorsunuzdur bu kadar teknolojik olanı. Öyle değil mi?
Evet. <laughs>
away, and I feel like I don't
Fırçalamanız bittikten sonra bakalım kim yanlış fırçalamış, kim doğru fırçalamış, ne diyecek uygulama, onu da görelim.
know my name, and I don't want to live this way. I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing the map.
Şimdi diş fırçalamayı tamamladık ve fırçalarımızı temizledik. Fırçalar aynı zamanda suya dayanıklı olduğu için güzelce ne temiz oldu.
Burada analiz raporum yazıyor. Temizlik efekti mükemmel. Bu seferki puan doksan vermiş baksana.
Evet arkadaşlar, burada analiz raporları var telefon üzerinden açtığımız uygulamada.
Bir de puan mı veriyor?
Çalışma süresi üç dakika diyor. Basınç yeterli uygulamışım. Kapsamı orta diyor. Temizleme etkisi iyi. Benim puanım seksen iki.
Bana yazıyor ki basınç
Işıl benden daha iyi fırçalamış. <laughs>
<laughs>
yeter, kapsam, orta durum, diş fırça, üç dakika çalışma zamanı falan.
Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Bununla bile üç dakika fırçalamamıza rağmen bana seksen iki skoru verdi. Temizlememe iyi diyor.
Bana doksan verdi.
Bu, bu diş fırçalarıyla acayip diş fırçalama challenge yapılır ha.
Yani evet.
Pu- puan kim kim yüksek puan alacak diye.
Arkadaşlar ben yüksek aldım.
Bir de düşünsenize eski fırçalarımızla demek ki biz hiç fırçalayamıyormuşuz bence.
<laughs>
Evet. Bu arada arkadaşlar programlara göre titreşimler değişiyor. O yüzden böyle.
Evet, hepsinin titreşimi farklı. Benimki sanki ilke göre biraz yüksek geldi bana. Ama buradan program olarak hepsinin ayarını yükseltebiliyorum ya da düşürebiliyorum. Bu çok güzel bir şey.
Ha bir de hassas diş etlerine karşı, böyle kanayan dişlere karşı da programlar var.
Aynı zamanda aranızdan diş teli kullanan varsa diş teli için de çok güzel bir program var ve çok güzel.
Evet, bir de dişlerinizi göstereyim bakayım ne kadar beyazlamış.
<laughs> Evet arkadaşlar, kısacası bizim hayatımızda gördüğümüz en ilginç ve en düzgün, böyle en mükemmel teknolojik şey diş fırçaları bunlar.
Bence gayet oldu. Bakayım. Evet, çok güzel.
Dediğim gibi linkleri de videonun altına bırakıyorum. İsteyen buradan da satın alabilir. Evet, şimdi rutin videomuzun devamına geçiyoruz. Ne yapacağız şimdi? Ders çalışacağız, sonra dışarı çıkacağız, başka faaliyetler yapacağız. Sabah rutinimiz devam ediyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, sabah rutininin şimdi online ders bölümündeyiz. Işıl esniyor mu? Uykun mu var hala?
Evet.
Evet, online dersimiz başlıyor şimdi. Öğleye kadar derslerimiz var. Ne oldu? Başlıyor mu? Hangi ders şu an?
İlk de ses açılıyor, biraz ses ol.
Ama bir söylesene hangi ders?
Türkçe.
Hocam hangi kitaptan yapacağız?
Kitabını aldın mı yanına?
Şu denemenizi çözeceğiz.
Denemeyi çözecekmişiz. O yüzden hayır.
Deneme zor muydu?
Hocam aslında benim çok iyi geçti. Hocam benim de normal geçmişti. Hocam benim kaç yanlışım var?
Denemeyi beraber çözeceğiz hocayla beraber.
Ha, yani hepinizinki kötü. Enes derslere girmiyor mu?
Bazen bazen de girmiyor.
Hocam Connected Aido yazıyor. Hakan Hoca onu geçen dersten attı.
Müzik hocası da attı.
Buydu değil mi?
Evet, evet hocam. Hocam buydu.
Sorular uzun muydu?
Evet.
Hiç olmayacak ama de
Kaç soru vardı? Sen kaç doğru çıkardın?
Bunu söylemek istemiyorum.
Kötü mü geçti senin de?
bu sefer bayağı bir
Evet.
Senin Türkçen çok çok iyi ama Türkçen senin.
sıkacağım. Şimdi sözel mantık.
Ona bakarsan matematikten bir yanlışım çıktı on beş sorudan.
Aferin, matematikten çok iyiydin.
Ben neden bunu şey ya?
Türkçeden de öyle olması lazım ama.
Şimdi sözel mantığı görmedik değil mi biz?
Hayır hocam görmedim.
Bak.
Görmedik. O yüzden okul açılınca bunu o zaman şey yapalım.
Görmemişiz. Gördün mü? Görmemişiz.
Görmedin bir konu muydu?
Hoca şey dersi bitirirken bize şey açıyor.
Hocam
Haberlerin sonunda bir şarkı oluyor ya.
böyle düşünün.
Lay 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 diye bir şarkı oluyor ya.
Şu çarpı olarak düşünün. Neydi? Sema, tamam mı?
O şarkıyı açıyor ders bitirirken.
Şimdi bunlar ayrılamaz.
Ha, Türkiye'm şarkısı mı?
Çünkü Rasim'le Zeynep, Zafer'le Sema ayrı turnuvalara katılmıştır. Şimdi iki kız öğrenci de ayrı turnuvaya
O mu?
Evet.
katılmıştır.
Babam bir başkadır benim memleket.
Bunu bir dakikamızı atlayalım. Ben size bunu anlatacağım.
Neyse, sabah rutinimiz devam ediyor arkadaşlar. Işıl dersine devam etsin. Dersten sonra biz de bakalım başka ne faaliyetler yapacağız, görelim.
Üstümüzü değiştik.
Banyo yaptık.
Şimdi de makyaj yapıyoruz ve saçlarımızı kurutacağız.
Sonra
Ay düştü.
Sonra dışarı çıkacağız.
Işıl'ın bu arada şeyini al bakayım, havlusu düştü.
Havlusu düştü.
Işıl arkadaşlarım bu arada bazen bana yazıyorlar falan D M'den. Işıl saçlarımı kestirdi falan diye. Onu bilmeyenlere tekrar söyle.
Evet, Işıl saçlarını kestirdi.
Ya şu kadar bir şey kestirdiğimiz için fark ettin yani bir zahmet.
Hem kestirdi ne? <laughs> Bir de önlerini boyattırmış Işıl. Neyse ki o geçici boya falan galiba, değil mi?
Onlar sarı oluyor.
Gitgide akıyor onlar ama her zaman öyledir. Renkli boyalar çabuk akıyorlar.
Sonra tamamen kendi rengine dönüyor mu kısa zamanda?
Sarı oluyor.
Yo, sarıya döner.
Hiçbir zaman mı kendi rengi olmuyor?
Yok olmaz. Uzayıp kestirince ancak.
Aa.
Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? How can I get out of this world that I created? Fighting storms in my head, don't know where
Ben hazırım.
Evet, ben hazırım. Zaten şimdi dışarı çıkacağımız için çok böyle abartmaya gerek yok diye biraz doğal. Birkaç bir şey sürdüm hemen. Şimdi saçlarımızı tarayıp kurutalım.
Ben de.
And I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no.
Away, and I feel my name, and I don't want to live this way.
Şimdi kurutacağız.
I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing the mind. And if you
Yeni yıkanmışken ve güzelce fönlemişken bence örme böyle çok daha güzel duruyor. Evet, saçımı şöyle bir tarayayım. Ben hazırım. Işıl, sen hazır mısın?
Saçımı öreyim mi yoksa düz mü kalsın?
Vallahi bence böyle de çok güzel duruyor ama istersen örebilirsin. Sen bilirsin. Bir düzelteyim saçını.
Örsem mi?
so faceless,
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir dört arası şimdi küçüklere serbest olduğu için dışarı çıkabiliriz o saatler arasında.
Biz de fırsattan istifade dışarı çıkıyoruz.
Hadi bakalım, dışarıda görüşürüz.
Evet. Hadi gidelim.
Evet, ne yapıyorsunuz kızlar? Ne hazırlığı bu?
TikTok çekeceğiz.
TikTok çekeceğim Işıl'ı.
Işılı. TikTok'un yok değil mi senin?
Yok tabii ki amca.
Vardı bir ara kırk bin takipçi falan olmuştu.
Nasıl yapacağını biliyorsun.
O mazide bir şeydi.
Çıkarsam ne olur?
<laughs>
Niye kapattın onu?
O kadar soğuk değil, üzerimde e, şey var.
Yok, benlik değil.
Kazak.
Ha babacığım, soğuk dışarısı ya.
Kazak var üzerimde.
Hayır hayır, olmaz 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 arkadaşlar, değil mi?
Boğazlı kazak.
Üşür. Onunla birlikte çıktı. Tamam, önünü açabilirsin ama. Ne çekiyorsunuz?
Yeni çıkan bir şarkı var Buray'ın, onu çekeceğiz.
Çok çok az açsam
holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? How can I get out of this world that I created? Fighting the storms in my head, don't know where I have been.
Nasıl olmuş mu? Hangi şarkı?
Evet, gayet güzel oldu.
Hangi şarkıydı o?
em,
Senin yüzünden.
Senin yüzünden kim söylüyor?
Buray.
Buray mı?
Evet.
Aa, ben bilmiyorum. Ya şarkıyı biliyorum da burayı bilmiyorum.
<laughs>
Başka çekeceğiniz mi?
isterim ama olabilir, evet.
Valla gezine gezine çekeriz herhalde daha.
Tamam olur, hadi o zaman.
No, away, and I feel like
Ya arkadaşlar bakın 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 çocuklar çocuklar bakın bakın. Biliyorsunuz bu pandemi döneminde çok fazla gezmiyoruz da. Yani arkadaşlarımız için dışarıda çıktık ama isterseniz bu sabah rutinimizi burada sona erdirelim.
Evet, daha iyi olur.
Başka vlog videolarında devam ederiz yine çekimlere, olur mu?
Olur.
Evet, çok daha iyi olur.
Tamam o zaman bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi, yorumlarınızı da bekliyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Videomuzu da paylaşırsanız çok seviniriz.
<laughs> O kadar şey.
Abone olun tuşu yanındaki küçük zile basarsanız videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan ilk haberdar olursunuz. Yukarıdaki çıkan Instagram ve TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Çok er...
Yanına çıkan videoları tıklarsanız o videolara da gidebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, her hafta sonu cumartesi veya pazar, özellikle cumartesi atmaya çalışıyorum. Saat onda yeni videolarımızla sizlerle birlikteyiz. Evet, açıklamalara da diş fırçaların linklerini bırakmıştım bu arada, göz atarsınız.
Beklemede kalın. Evet, onlara mutlaka bir bakın.
Kendinize iyi bakın.
Onlar çok güzel diş fırçaları.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? How can I get out of this world that I created? Fighting.